Günaydınlar efendim. Nasılsınız? Allah iyilik versin. İnşallah iyisiniz. Ben de şöyle eşime. Evet, şöyle güzel ellerimle yemeğe gelecek salata. Brokoli kızartması. Annem kızartmış da Emine anneme de illa al dedi. Severse yer, sevmezse artık ne yapabilirim? Böyle çok güzel bir salata yaptım. İnşallah. Ama o seviyor. Özgür de yer. Öyle şeyliği yok. Salatayı çok sever. Abimin karısı da geldi.
Hayırlı işler Melek.
Sağ olasın. Hoş geldin. Eşim anneme bir şeyler almış.
Bunlar büyüğünden peynir aldım bir sürü.
Tavuk mavuk. Böyle yine şeyler almış da gelmiş. İyi yapmışsın. Sevinir sevinir. Suya koysun da suda bir güzel yer.
He he. He.
Sen ne yaptın yavrum? Dün yemiş içmişsiniz.
Evet evet sağ da açtılar.
Dün misafirim vardı.
Sağ da açtı. Bizim han bakmadım.
Gelecektim de misafirim vardı.
Sonradan başmışım da misafirim vardı için.
He he, misafirim vardı.
Kader dedi ki o da gelsin dedi. Hemen Kader işte bir iki bir şeyler yaptı işte.
O yüzden. He, oğluş da dönermiş oralarda.
He, evet evet. Bundan bir şey karışmıyor bu işi bu.
Oğluş da severim.
Tereyağının dibinde.
Bunu severim ben.
He.
Gelemedim diyorum ya, misafir vardı, bir de halim de yoktu.
Hmm.
İş güç çok yaptım. Yoruldumdu. Daha evdeydim. Eve geldim ama annemin yanına geldim.
Sabahtan ben de ben de sildim süpürdüm sabahtan.
Akşamdan geldim yanına, baktım ne yapayım diye.
Dün de sildim ya ya. Böyle çektirdim. Çok döküyor ben çektireyim.
Değil mi? Yapacak bir şey yok.
Burada pasta filan yaptı işte.
Küçük çocuk o. Oğluş oğluş.
Kader çağıralım dedi.
Pastaları yemiş, bizimki de geliyor.
Çağır da gelsin dedim.
Elinde tabaklar.
Annen dedim. Dedim işte.
Yemeğe geliyor. Ee, iyi yapmışsın yavrum.
Hava alsın dedim ha.
İyi yapmışsın. Değişik olmuştur işte.
He.
Bugün Esra da uğrayacak bakalım.
Öyle mi? He onu da açtık.
He, gelebilirse.
Onda misafir varmış.
He.
He onu da açtık.
Onun da misafiri vardır. Doğrudur.
Hmm.
O şey yapacak işte. Bugün gelecek buraya da.
Hmm.
Azıcık oturacağız, iki sohbet edeceğiz.
İyi.
Öyle dedi. Bakalım gelebilirse bir aksi. Bugün hava ne güzel.
Evet. Ama kar geliyor.
Vallahi hava süper.
Çok geliyor.
Yok.
He.
Bugün havası.
Allah bilir.
Kar yağsa o da kesecek.
Allah bilir. Allah bilir.
Bizim burada kar yerde kalmıyor ki yavrum.
Evet evet. Uzaklarda o.
Çok aynen aynen.
He.
Burada doğru düz kar kalmıyor ki. Burada maşallah hava çabuk açıyor.
Uygar iyi uygar. Uygar iyi.
Özgür masa hazır. Ne? Sen delirdin mi?
Yemek yedin niye geldin?
<laughs>
Ben adama yemek yapayım. Adam yemeği yemiş de gelmiş. Hava da güzel. Uğur abi geçin. Çok güzel bak salata yaptım hem de. Kahvaltı yapın da.
Yok ya, şimdi kız kardeşim gelmişti. Poğaça yapmış. Yani annem bir şey yemiyor.
Oo.
Esnaf.
Poğaça mı yemek yiyeceğim?
Yok, oradan geliyorum ya.
He tamam.
Hmm.
Bizimki yemiş gelmiş, ne güzel bak.
Kız ben yandan geçti, arkadan arkaya başına şapka takmış ha. Başka birisi zannettim be. Bir döndü baktı ki baktım o.
Tanıyamadım.
He, arkadan arkaya başına şapka takmış ha.
He. Oraya uğruyor oraya, esnafa uğrayarak gelmiş.
He.
Ben de yemek hazırlayayım abi gayret.
Olsun sen ye.
Neyse.
Üstüne ver sen ye.
Salata falan yaptım zaten.
He.
Salata yaptım da biraz annem yemiyor ki o salatanın şeyinden.
Kim kim vardı yanında dün? Dün kim vardı yanında?
Dün kim? Sahram'la Nuriş'im vardı.
He öyle mi?
He. Sahram akşam bende kaldıydı. Gezmeye gittiler de dönüşte bana geldi.
He.
Ondan sonracığıma Nuriş'im de geldi.
Gece mi kaldı?
He he. Nuran gündüz geldi, sabah geldi.
Hmm.
Oturduk işte çay may derken biz de oturuyorduk.
Olsun arkadaşın öyle.
He canım benim, severim onları ben.
Öyle öyle.
İyi oldu işte.
Neyin gitti mi de şeye köye?
O köye gitmedi. O buralardaydı, dükkana geldiydi.
Niye arabayı almıyor musunuz? Düşünmüyor musunuz? Niye yazın köye gider?
Adam parayı veremezse arabayı geri alacağız gibi görünüyor.
Ha tabii. Yazın niye köye gidiyorsun? Bir değişiklik oluyor niye?
Yok alacak da kendi arabasını alabilir ancak. Şu anki durum bunu gösteriyor. Adam ödeyemezse
Evet. Tamam kendi arabasını alsın ne? Şoför var.
aynen aynen ne yapsın?
Yazın gezmek istersin öyle ya.
Mecburen öyle bir şey yapacak herhalde.
Piknik yapıyorsun öyle ya.
Doğru doğru. Sen ne yaptın? Bezelyeyi diktin mi?
He he gitti.
Ben daha biz daha dikilmedi.
Yok abi çok sağ ol. Ben yedim.
He he yaptı.
Bizimki daha dikilmedi. Özgür, bana azıcık salata ayır.
Bana bana bak. <laughs> Bana
Toz kime? Ha tamam.
bana bak. Ee, araba bulsa da gitsek hem gezerdik ya.
Araba bulamadık ki. Araba bulunacak da öyle gideceğiz. Araba nerede? Kendi de gidemiyor ki.
Ya. Ya.
Arabasızlıktan dolayı kaldı.
Yok yok araba az alın geri.
Arabayı ya adam bakalım veremezse mecbur geri alacak ama araba ne hasar yedi mi ne derecede? Adam üç aydır gezdiriyor arabayı zaten.
Hangi araba? Sattınız mı?
He he. Ödeyemeyecek gibi görünüyor. Bakalım ödeyemezse yapacak bir şeyimiz yok yavrum.
Niye?
O zaman mecbur alınacak.
Şimdi adam köye gidiyor devamlı. Cumartesi pazar.
Tabii o yüzden, o yüzden, o yüzden de mecburen bekliyoruz.
Öyle ya. O herif olmuş mu bekleyecek?
Ömer abi buraları bak. Maşallah elin kapısını çok güzel temizledi. Abi bizim buraları temizlese iyiydi.
Nereye götüreceksin? Nereye?
Sağ olsun. Ha? Haydi götüreyim seni. Tamam. Anacığıma götüreyim de geleyim şunu.
Oradan bir tane mandalina versene.
Ha?
Al al.
Aa, niye şey ben
Yok yok.
Ay aşk olsun.
ne diyeceğim?
Daha şimdi gördüm ben.
Unuttum, unuttum ya.
Al al. Al iki de al bir de al.
Yok yok.
Bir tane daha al bir
Yok yok yeter. Lan
Ben ne
tane daha al.
yeter yeter.
diyeceğim unuttum ya.
Kız şey mi alalım ya aşk olsun niye?
Ben ne yapayım daha yemem.
Bir tane daha alsın.
Senin gene ye.
Bak şimdi.
Haydi.
Afiyet olsun ye.
He.
Öyle şimdi ben unuttum ben ne diyeceğim? Çekime çektik bir.
Ben seninle samimiyetini görmesem söyler miyim canım?
Evet, akşam gelin.
Yabancı mı?
Biz yabancı müşteri.
Tanımıyor mu?
Yani.
Birbirimizi tanıyıp biliyik burada.
Sağ ol.
He.
Aynen. Haydi.
Tamam, sağ ol, teşekkürler.
Beni, ara sıra beni de meşhur et.
Haydi biz gidelim. Tamam. Aa bak Uğur abi de burada mandalin yerken.
He.
<laughs> Gayet iyidir. Az bacımı bir çıkarayım ben.
Bacımı bir çıkarayım.
Habere karanlık.
Ee, Elif de buradan geçerken illa beni arıyor yanına.
He.
İlla. Bak Emine anneme tebirler almış Necuş'um. Buyurunuz ver anneme. Hadi yavrum siz oturun, ben belki uğrarım. Başını ört de anne öyle çekeyim seni yavrum.
Dur dur.
Anacığım ne yapsın, kızı yanına geldi, seviyor onu. Dün de yanındaydı zaten, yedi içti geldi.
Öptüm bile.
Evet evet.
Dün, dün neler getirdi önümüze doldurdu.
Allah razı olsun. Bak tabii evlat olacak.
Çorbasına varına da yedi, kurbacasına varına da.
Yine evlat olacak, evlat yapacak iş.
Çok, çok dün pişirdim dün.
Hele kız bir şey yapmıştı.
Hele pis tatlı yesimiz geldi. Kader git aşağıdan dedim, al o tebliğ dedim, annen de gelecek dedim.
Oh.
Yap. Ona da bir de şey yapayım, kek yapayım dedi.
Oh.
Hepsini doldurdu işte öyle yedik.
Değil mi? Ben misafirim var.
Helal olsun evet.
Bir de halim yoktu. Ben iki gün çok baş ağrısı çektim. Dün kendimi biraz temizlik de yaptım bir de.
Sana çağırdım merakım sen gelmem.
Çok yoruldum. Çağırdı canım, aradı beni. Allah razı olsun aradı. Tombiş'i sevecektim. Neyse bir daha gelişine gelirim de. Tombulu bir güzel severim.
Çok tatlı bir şey, çok.
Oğlu işte kendini de sevdirmiyor ki.
Eve gidip ba banyo temizliğinde ne diyor biliyor musun?
Kendini sevdirmiyor.
Sen ne yapıyorsun orada? Yeni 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 dil dönüyor.
Bak. Az,
Te.
Sen ne yapıyorsun?
az değil, az değil.
Ba öyle değil. Sen ne yapıyorsun?
Tombul.
Hem de biraz kibar da konuşuyor ya.
E sen ne yap?
Sen ne yapıyorsun?
Az değil, sarı pislik.
Sen bak bunları sileyim diyeyim buna.
Sarı sarı geziyor ortada.
He sarı pisliyim benim.
<laughs> O kime benzedi acaba, sarı sarı, ama Murat'a da benziyor Sadi.
He sarı pisliyim. Yeni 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 yeni.
Allah huyunu benzetmesin. Tipi aynı Murat güzel şeyliği, güzelliği var. Güzelliği güzel.
Ama aklı var.
Aklı maşallah. Murat'a sayarmış annem anlatıyor dün de.
Maşallah maş.
Murat'a bir sayıyı sen görmedi.
Ey gidi cedir cedir ediyor ona. Onda bir akıl var.
Yapma dermiş Murat'a.
Onda çok akıl var onda. Onda fena akıl var.
Murat'a yapma dermiş. Ne yapsın?
Maşallah maşallah.
Ya yine araya kalmayamaz.
Çok tatlı, çok tatlı.
Baksana.
Murat'ın babasına çok sinirli de onu anlatıyoruz. O da neden?
Hmm.
Murat şimdi rahatsız ya, kısıtlı görünüyor.
Bana para vermiyor diyor bana.
Hmm.
Annesi e, vasisi ya. İlla benim bu işimi babam yaptı diye babaya takmış kafayı. Anam bacım çok takınca da tam takıyor.
Ben diye bu sene diye atacağım diye.
Nasıl alacak oyunu? Kısıtlı adam oy vermiyorlar ki.
Yok ben onunla gidersin diye. Güvenlerse güvenler diyeyim. Evde kaldım. Ben Emre kaldı yedim. Sen de kaldın. Bazen dedi ki tamam ben de gitmeyeyim alıştım diye. Bazen dedi ki niye gitmeyeyim ben diye.
Ay Emine de gitmiyor, ne olacak?
He. Öyle.
Emine'nin de vasisi annesi ama Emine'nin de benim anlamadığım ekstra para veren yok Emine'ye.
Git de bari gazete al da gel dedi. Emre de aşık gazete aldı ona. sekiz milyon vermiş iki gazeteye.
Ana doğru, gazetede fiyatları da arttı.
Bağlanmış da bağlanmış.
Eskisi gibi değil ki yavrum, her şey pahalı.
Ama onun bir dediğini bulamamış. Hangisini bulamadı?
Milliyete.
Ha. Neyi buldu?
Hürriyet mi aldı?
Sadece bu postayı buldu.
He, posta mı yazmış?
He.
İyi.
Eskiden e, rahmetli Uğur abi, Allah nur içine yatırsın. Ondan alıyordu ya gazetelere hep alıp alıp gidiyordu.
Amin.
O da ona biriktiriyordu Murat'a. Hiç onu kırmıyordu o.
Ha, ha şimdi yine başı yanında var bir sürü gazete var. Eski gazete.
Doludur. İlla istiyor ki yenileri olacak.
Bir de bir de kitaplar, yeniler he. Atalım onu diyeyim Murat. Olmasın diyeyim.
Yok, attırmaz.
Temizlemez. Ana yok. Sen bilirsin ha.
Kıyamet kopar. Onun yeri oynasa kıyamet kopuyor, bileyim ha.
Sen ha buradaki evde.
Orada onun yeri oynasa kıyamet kopuyor da sen kaldın.
Bir aldılar götürdüler bilmiyor musun gazeteyi de.
Tabii.
Yıktı ortalığı ya bilmiyor musun?
Hayatta vermez, hayatta.
Sercanlar aldı götürdü bilmiyor musun?
Evet evet bileyim o.
Yıktı ortalığı ya. Gitti aldı geldi ya gazeteyi ya.
Bilmem.
Murat öyle.
Onu öyle çok kötü.
Murat diyeyim az iyi temizlensin. Başın yanı diyeyim, gazete olmasın diyeyim. Atalım şu gazeteleri. Aşağıda buradan gazete gitti ya o eski evden. Hala duruyor iki boşat üç boşat duruyor.
Oradan hala anam.
Atamam diyor. Yok atmayacağım. Anam yıkar ortalığı.
Götürse o karı vardı.
Atmaz.
Yıkar ortalığı.
Atmaz atmaz yok anne, dokunmayacaksın.
Yıkar yıkar yok.
Onun yerini de ellemeyeceksin.
El efamlı anlıyor anlıyor.
Orada takılı takıntıları var. Onu öyle kalacak orada o.
Yeri de geçse takını sen ne diyorsun? Çok takın sen anlayın da adam bileyim.
Oynadığını bile anlıyor.
Bileyim sen ne diyorsun?
Çok
Ben gücüm yeri ben bileyim diye sen yine kurcalamışsın.
Anlıyor orada kim oynadı burayı diye.
Sen yine silmişsin burayı.
Senin o
Öyle
Anne
senin oğlun çok takıntılı ya.
değil. Çok takıntılı ya.
hasta çocuk ne yapsın bu?
He, hasta.
Böyle bunun
Hasta çocuğa
Kız
takıntısı farklı.
hiç kınamayacaksın, saymayacaksın.
ilaç, ilaç bu ilaç yapmıyor, ilaç yapıyor.
Anam Allah korusun ne kınayacağım.
Böyle uykusunu getiriyor.
Ya doktoruna dedi ya.
İki gün yemedi var ya, uyku getiriyor ona.
Ben doktora dedim de yatır diye, yok buna ne yapabiliriz dedi. Çocuk doğuştan böyle dedi. Sonradan olan değil ki bu dedi.
Hmm.
Depresyonlu bir çocuk değil.
Bak Emine'yi de götürdün.
Ona ayrı.
Emine, Emine ayrı.
Emine'ninki ayrı. Emine tedavi olabiliyor.
Hmm.
Ama onunki farklı dedi. Onun dedi sadece sakinleştir. Orada tam sakinleşirse dedi.
Hmm.
Çocuk dedi doğuştan öyle, yapacak bir şey yok.
Yok yok. Her hafta denedi o. Şimdi ayağından çok şey var.
Yine ayakları yedime içme de şeker olur diye korkayım ben.
Ayak, ayak. Verme kızım.
Kan tam kan bakılsa ona aslında.
Allah verme. Ayak şey. Bir kere bakıldı bir şeysi yok dediler.
Tam kan bakılsa.
Kadar bakıldı.
Yine bakılması lazım bunun.
Kadar onu yine götürecek onu.
Çok yiyor çünkü, çok yiyor.
Yine götür. Anam dinlemiyor ki.
Yaşı var onun ki, kaç yaşında o?
otuz dört.
Leçer diye.
Az değil yani onun.
Leçer.
Anam bacım tatlı, bizim ailede tatlı hastalığı var işte, bizde de var.
Kekler dünleri. Hem kız yaptı keki. Tat tat.
Var var.
Çok iyi, çok çok çok.
İşte şey değil, fazla yemek de iyi değil.
Evet, gezmeyle yiyip yatmaya gidiyor, yiyip yatmaya gidiyor.
İşte orada kaybediyor.
Öyle gezemiyor, öyle kapıda gezen bir çocuk değil ki.
Değil.
Böyle kıyılarda gezen bir çocuk değil ki. Bağ da kaynamazdı. Ömrü uzun olsun, ne yapacaksın? Yiyip yatmaya gidiyor, bağırıyor, çıngırıyor.
Allah sağlık versin. İlla dediği de olacak.
Buna tavuk getirmiş, tavuğu sen yaparsın.
De bileyim ama gördüm yavrum.
Evet.
Kızartırsınız yavrum. İstersen haşlama. Ben size haşlama yaparım. Burada yaparım size bir tencere.
Yemek yap. Yemek yap.
Bir de pilavın yanı. Ben onu ne yapayım biliyor musun? Haşlıyorum artık. Tavuğu ben haşlamaya başladım. Tavuğu bol bol içine bol soğan koyuyorum. Bütün bütün bölüyorum dörde.
Patates koymuyor musun?
Patates de koyuyorum.
Evet işte.
Patates, soğan, havuç koy içine.
Öyle yesinler. Yesinler.
Ne güzel oluyor. Hem kızartma zarar veriyor. Bu daha iyi. Ben şimdi alıştım, haşlamaya da alıştım.
Evet, haşlama.
Öyle gidiyorum.
Kadar yapıyor öyle, haşlıyor.
Daha iyi oluyor.
Hmm.
Tadı da güzel. Çorba gibi iç işte.
Bu şurubu ben
Evet evet.
Bacım dışarıda bir çorba olmuş yüz lira değiller bir tabak çorba.
içtim diye fıskıyım. Siz öyle mi?
Aha, halanlar şey, her şey geldi tam.
He. Her şey her şey geldi.
Her şey geldi tam.
Ben zaten içmeyeyim kapıda bir çorba da. Kızı götüreceğiz yalnız karşıya.
Nereye?
Kızı bir pideye götüreceğiz karşıya.
Nereye gideceğiz?
Kız takmış kafaya illaki hani bana not yaz bırakmış, notu da önceden yazmış.
Bizim gittiğimiz yere mi? Bana bak, bizim gittiğimiz yere mi?
He he annemle gezmeye gittik diyor. Orada pide yedim, çok mutlu günümdü diyor.
Ne de, ne zaman?
Özgür dedim de Özgür dedi ki götürelim onu dedi.
Götür niye?
Götüreceğiz götüreceğiz. Yavrum her şey tabii ki her dakika bir yere değil mi? Hayat pahalılığı aldı gidiyor.
E sen her zaman gitmeyin ha.
Ben kızlarla işte günüm oldukça onu götürüyorum zaten.
Arada götür. E sen bir kızın var, niye götür?
Orada yediriyorum. Çocuğumu yedirmez miyim ben? Götüreceğim de çarşamba günü gidecekmiş bakalım, götürecek onu. Muhakkak onu götüreceğiz. O kafaya taktı orayı zaten.
Ha karşı.
Ehe, bir kere daha götürdük onu biz oraya da. Bir de kızlarla gittiğimde götürdüm de.
Ya oranın pidesi güzel.
Onu seviyor.
Güzel ama bağlanmış.
Hepsi öyle ki. Hepsi öyle fiyat.
İnce.
Evet.
İnce. Yağlı, tereyağlı.
Oraya gidince tatlı da yiyesi geliyor. Onu görünce orada tatlılar da var. Onu öyle alamazsın.
Her şey var.
Tatlı da var orada.
Evet evet.
Tabii.
Biz Murat'ı götürdük zorla. Murat yakın diye gitti. Uzağa gitmiyor.
Yok yürümez.
Araba istiyor.
Yürümez Murat.
Araba istiyor.
İki saatte yola gidiyor.
Ben de diyeyim ki kızım diyeyim öğrenir diyeyim.
Yollarda geziyor.
Alın bir taksına diyeyim.
E aslında şey götürürdü de kaderde de şey yok demek ki, istek yok. İstek olsa bunlar hani Murat'ın üstünden de alabiliyorlar. İndirimli alıyorlar.
Bağlıya kız bağlıya.
Çok pahalı işte, o da var.
Kız beş yüzmüş ya.
Her şey pahalandı, her şey.
Kaderin dediği araba beş yüzmüş ya.
Ne?
Şeyli, otomatikli mi ne?
O otomatik viteslerdir. Az para değil ki kız. beş yüzü kim verecek?
İşte, işte yarı, yarı şeyiyle böyle.
Senin o araban gibi olsa ona yeterdi.
Onu. Küçük yine onu ama onu kullanmak herkesin harcı değil yavrum.
Çok pişmanım.
Onu otomatik bayanlar hep otomatik bay istiyor.
Evet. Hayır.
Ben sebep oldum buna.
Olsun. O anne o zamanlar onun durumu da götürmüyordu işte. Araba götürmüyordu. Hala götürüyor mu ki? Her şey pahalanıyor. Benzin pahalanıyor. Kolay olmuyor. Bakalım Özgür belki arabasını geri alacak. Adam veremez size parayı ama hasar vermediyse arabaya da tabii ki.
En ipten sanayiye götür.
Biz ona borçlu olacağız. O bize değil de. Sanayiye baktırması lazım da o baktırmaz öyle bir şey. Bilmiyorum bakalım. Adam çünkü biraz şeyli konuşmuş.
E sen yazın gezeceksin, köye gideceksin, hava alacaksın.
Verebilecek gibi konuşmamış. Özgür araba istiyor da arabayı
Ha
Öyle niye?
almak kolay olmuyor ki eskisi gibi mi?
merak ki ne, Necla, ben giderim arabalar olsa desin ekmeğe yedim.
Ee, biz de giderdik. Şimdi bak bezelyeyi dikerdik işte. Bakalım. Aa, belli olacak ayın on beşinde. Arabanın bizde gelip gelmeyeceği belli olacak. Parayı veremediği anda teslim edecek. Yapacak hiçbir şey yok.
Ama arabayı götürmen lazım tabii. E, arızası bir şeysi olmuştur.
Mecburen çünkü e, baktırır mı bilmiyorum.
Değil mi?
Ona kalmış bir şey. Ne kadar baktırır ettirir de bilemiyorum.
Evet.
Neyse arkadaşlar. Necoşum da gidiyormuş.
Haydi Allah'a ısmarladık. Yine gelecek tabii ki de. Şimdi bugün böyle ziyarete gelmiş anneme. Burada bitireyim bu vlogu.
Sevindim niye de göresim geldi.
Diyor ki zaten gidesim vardı işte onun göresi gelmiş. İyi oldu diye.
Yok ben de geleceğim de şöyle.
Sevindim diye.
Kader bir kofire gitti. Çocuk yanımdaydı.
Doğru doğru dedi. Yanıma uğradılar.
Ge- e, saat altı yedide geldi kadar gece.
Onlar yanıma da uğradılar.
Ondan sonra geçen gün çok yağmur yağdı, şemsiye yok.
Sevcan falan da vardı.
Dedim şey ıslanırım dedim. Emine'yi çağırın dedim. Yiyecek vereyim dedim. Turşu murşu dedim. Dible mible vereyim de götürsün dedim.
He turşudan bana da verdi.
Por,
Ben de kavurdum.
İble
Özgür de yedi.
pori pori. Pori pori de gönderdim. Ne o?
He.
Kızarttık.
E işte. Onu da yesinler dedim.
Aşağıda verdiydi de.
He. Evet.
Evet. Olsun yavrum.
Haşladım da evet. Dedim
Sağ ol yavrum. Allah
Allah
yağmur yağıyor dedim.
razı olsun.
ömrünü uzun etsin.
Ha.
Olsun işte annem de
Dua da
Hepinizin, hepinizin,
özlemiş.
lazım tabii. Dua da
hepinizin.
Tabii tabii ana
lazım tabii.
Allah duası.
duası hepsinin üstünde.
Tabii. Amin.
Allah oğlan da sakinlik versin, seni
Yavrum iyi olsun da yeter ki. Amin yavrum amin.
Amin.
gücendirmesin ya Rabbi Allah'ım.
Amin. Allah yesin.
Amin anacığım ne yapsın?
Allah ömrünü versin.
Veri bak, onun sağ Allah çok versin.
Aklını versin. Sağ ol.
Allah çocuklarıma diyor annem dua ediyor da.
Keselerine Hıdır yağsın.
Sağ ol.
Anne dua isteyen de çok var sana zaten. Efendim kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bugün yine e, Esra ablam da gelecek. Onunla da ayrı bir vlog. Şimdi Necla ablam geldi. Şansım onunla da aldım. İzlerseniz sevinirim inşallah. Akşam atarım Esra ablamla olanı.
Geldi bak dün biz.